Merhaba arkadaşlar, ben Fn Space'ten Toprak. Bugün sizlerle bir YouTube kanalından nasıl para kazanılır bölüm biri öğreteceğim. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, o zaman başlıyoruz. Öncelikle web browser'ımızı açıyoruz. Web browser'ımızı açtıktan sonra benim daha önceden oluşturduğum bir Tom Edwardson diye bir mail adresi vardı. Ona giriyoruz. YouTube kanalımıza giriyoruz. Parayı nasıl aktifleştiriyoruz? Bu çok kolay bir şey. Hemen yapıyoruz. Kanalımıza tıklıyoruz öncelikle. Sonra video yöneticisi var yukarıda gördüğünüz gibi. Buradan kanala tıklıyoruz. Para kazanma. O yüzden devre dışı bıraktım. Ben daha önceden devre dışı bırakmıştım. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Normalde sizde böyle bir etkinleştir butonu olacak. Bu etkinleştir butonuna tıkladığınızda bura açılacak. Para kazanma etkinleştir diyeceksiniz. Ve hesap etkinleştirilecek. Ama size bundan önce bazı şeyleri onaylamanız istenecek. Hesabı doğrula deyip onaylayacaksınız. Onayladıktan sonra aynen bu sayfa açılacak. Peki biz bu parayı nasıl çekeceğiz? Nasıl bize geri getireceğiz? İşte bu kısma geliyoruz. Ödemem nasıl yapılacak? Gördüğünüz gibi bir alt başlık var. Bu ödemeyi biz AdSense, AdSense hesabı üzerinden de yapabiliriz. İstersek de bir partnere bağlayarak yapabiliriz. Ben bugün size AdSense hesabı üzerinden bağlamayı göstereceğim. AdSense hesabı ile ilişkilendirme diyecek. Sonraki diyeceğiz. Şunu belirteyim. Eğer kanalınız on sekiz, kanalınız yani mail adresiniz on sekiz yaş altıysa AdSense buna izin vermeyecek. Oturum aç diyeceğiz. YouTube'la AdSense'imizi birleştireceğiz. Evet. Web sitemizi otomatikman kanalımıza tanımladı. Buraya dilimizi gireceğiz ve devam edeceğiz. Yine ülkemizi seçip Türkiye, saat dilimi otomatik ayarladı. Alacaklı adını girebiliriz. Fn Space. Adres Türkiye. Tabi siz buraya daha gerçekçi şeyler yazın. Yoksa kabul etmez. Bu arada bu bilgilerle başka bir AdSense hesabı oluşturduysanız e, Google otomatikman bunu kabul etmeyecektir.
Şöyleydi herhalde. Buraya bir telefon doğrulaması gerekiyor. Ben şimdi oraya atlayacağım. Bunların hepsini onaylayın. Bir şey önemli değil bunlar. Yani onaylamasanız olur. Ama Google'larınız iyi olsun bence, onaylayın. Telefon numarası alanı boş bırakılamaz dedim. Normalde telefon numarasını ben şimdi yazmıyorum. Ama telefon numarasını yazdığımızda şöyle olacak. Ee, bize bir doğrulama kodu gönderecek. Biz o doğrulama kodunu telefonumuzdan, mesajlardan bulup buraya yazacağız. Onaylayacağız hesabı. Ondan sonra Google bizim YouTube kanalımızı incelemeye alacak. Kanalımızı beğenirse, beğenirse dediğim yani bazı kendilerine göre kriterleri var. O yapıldığında, onaylandığında size bir mail gelecek. Onaylandığını buradan görüyoruz. Tabii biz bu süre zarfında hala paramız kazanılmaya devam ediyor olacak. İsterseniz parayı da AdSense'den daha sonraki zamanlarda çekebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Bugünkü videomuz bu kadardı.